Değildir. Cumartesi anneleri yalnız değildir. Şemiyê Hayike Şemiyê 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 Rûmeta me ne. Hayike Şemiyê Rûmeta me ne.
Basın mensupları, hoş geldiniz. Basına ve kamuoyuna. Biz Yurtsever Karer Gençliği ve Karer Dernekleri Birleşenleri olarak bu hafta 1990'lı yıllardan beri faili meçhul cinayete uğrayan ve yakınlarını kaybeden cumartesi annelerine destek vermek için buradayız. Bu coğrafya tarihten bu yana birçok acıya, trajediye sahne olmuştur. Katliam ve sürgün olayları da bir de yıl dönümüdür. O tarihte uygulamaya konulan katliam ve sürgün provaları gazete sütunlarında yayınlanan haberlerle başladı. İstanbul Ekspres Gazetesi haberini Kıbrıs Türklerine baskı yapılıyor haberleri izledi. O dönem Türkiye'de en çok satan gazete Hürriyet Gazetesi İstanbul'daki Rum azınlıklara aralarında bağış toplayıp Kıbrıs Rumların Enisos çetelerine gönderdiği yazdı. Başarı devamıydı. Bu olayı Maraş, Sivas izledi. Maraş ve Sivas'ı ise 1990'lı yıllarda yaşanan toplumca faili bilinen ancak resmi makamlara göre faili meçhul cinayetler, köy yakmaları izledi. Bu savaş döneminde binlerce insan hayatında oldu. Binlercesi zindanlara dolduruldu. Binlercesini toplu mezarlara gömüldü. Kendisi gibi olmayan bu şekilde sürekli baskı altına almış ve sürgüne zorlanmıştır. Bugün burada tıpkı Diyarbakır'da, Şırnak, Hakkari ve Van'da olduğu gibi İstanbul'da da acılı anneler, babalar, çocuklar ve kadınlar yakınlarından haber almak için alanlarda haftalardır, aylardır, yıllardır buranın mağdurları olarak bugün buradayız. Alanlardayız. Cumartesi annelerine destek vermek için buradayız. Buradan sesleniyoruz. Katliamlar artık son bulmalı. İnsanlık suçu olan toplu mezarlar açılsın, açılsın. Devlet elindeki tüm kayıtlar, bilgileri kurumlarla paylaşsın. Farklılıklara tahammül edilmeli. Farklılıklar anayasal güvenceye alınmalı. Yurtsever Karer Gençliği ve Karer Dernekleri adına.
Hesap sorulsun! Katiller bulunsun! Hesap sorulsun!
Kortej yaparak yürürsek arkadaşlar.
Boş, boş gel.
Selam var, roj baş.
Sorulsun. Katiller bulunsun. Hesap sorulsun.
Cumartesi anneleri yalnız değildir.
Cumartesi anneleri yalnız değildir. Cumartesi anneleri yalnız değildir.